Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Süper bir oyun. Bunu davet edelim. Kim abi? Heh, davet edilen. Abi. Hı. Abi vallahi benim oyundaki adım Yağız. Adımı değiştireceğim. Yağız Pro yapacağım ama şu anki adım Yağız. Unutmayın. Durun şunu bir. Lan var ya ya. Oynuyorum abi. Oynuyorum. Bu arada size bir arkadaş öneririm. Adı Kral Kuzey mi? Kuzey Kral mı? Benim, ben de ona arkadaşım ama gözükmüyor. Brawl Stars'ta benim internetim açık. İnternet açık değil diye gözüküyor. Abi böyle ben de ara sıra oluyor bunlar. Ama şimdi gitti. Buradan biraz bir tane elmas aldım. Şöyle dur şunu bir... Abi dur abi. Oha. Ben onun aynısıyım sonuçta. Allah abi az canım kaldı. Aa, aha. Dur bakalım. Benim şarkı gücümü hiç kimse geçemez. <laughs> Ya iyiymiş ya. Vallahi belanı. Ya Allah kahretsin abi ya. İki dakika kaldı arkadaşlar. Ben de zaten birkaç dakika video çekeceğim. beş altı dakika video çekeceğim. Bu sefer sizi biraz üzülmüş gibi olabilirim. Ama abi böyle yapacak bir şey yok. Video çok hızlı yüklenmiyor. Telefondan yaptığım için fatura çok geliyor abi. Lan hadi bir yeter ya. Hayır. Yapma. Abi ya ne alakası var internet yokla? Benim internetim bildiğin var. Yani internet açık. Hop Allah. Gene internet yok diyecek. Gene internet yok diyecek. Lan abi internet var açık zaten. Allah'a karşılık ver. Allah lan gene internet yok diyor. Allah bu malca bir şey bu ya. Baksana yerimden kıpırdayamıyorum. Lan oğlum yeter artık ya. Saçmalıyorlar işte abi. Saçmalıkları. Baksana böyle gerçek şey mi olur? Hah gidiyor bak gitti. Aa maç bitti. Biz ne yaptık? Zafer en azından. Yıldız oyuncu F. F neyse artık. İki dakika geçmiş abi. Ama sonra ne hızlı geçiyor?
Evet. Biz de on altı kupa kastık. Toplamda kırk sekiz kupa kastık abi. Bra Brawl Pass yapacağım. Bunu kazandık. Ha, dur abi. Beklesin bir. Ha haber gelmiş. Boşver abi. Boşver. Boşver. Ha, elmas iki on elmas, elmas kazandık. Ücretsiz Brawl Pass. Hmm. Çevrim içi diyor. Davet et. Davet et diyor. Ücretsiz diyor. Dükkan diyor. Bakalım. Ücretsiz aldık. Okey abi. Okey abi. Şu an yüklüyor Brawl Stars. Ödülümüzü al. Arkadaşlar birkaç gün sonra G T A videosu çekeceğim. beş yok bende. Telefonlara mobile daha gelmedi biliyorsunuz. O yüzden başka bir video çekeceğim. Nasıl yani? San Andreas ve Vice City var bende. Onlardan çekeceğim. Daha da gelir yani. Bir de otobüs simülatörden falan şey yapacağız. Tamamdır abi, geldi. Paris Saint Germain kostümü var. Panda Knight kostümü falan var. San Serenatçı Poco var. Bende Poco var. Döneceğim hemen. Haberler iki diyor. Lan ben niye bunları yapıyorum? Arkadaşlar iki. Aa bakın Kuzey Kral. Tamam. Kuzey Kral diye gördünüz. Arkadaşım. O benim gerçek arkadaşım bu arada. Oyundan da benim gerçek arkadaşım. Ya seleme seleme. Ben bu kulüpten çıkayım bence abi ya. Kanlıyım tıkanmış. Ben bir kulüp oluştursam olmaz. Olmaz abi. Olmuyor. Bizim seviyemiz ne kadar? Abi. beş dakika olmuş. yedi dakikalık çekelim abi. Bir tane daha yapalım bir. İpucu verdi. Tamam. Şu anda başlıyoruz. Ne? Tamam. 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 Hemen fırlattı bizi. Bak bak bak. Gönderiyorum bunları. Ödüköç diyor. Saçma bir ad. Brawl Stars bu abi. Brawl Stars size öneririm. Güzel bir oyun. Bilirsiniz belki siz de. Allah ya. Gittik. Gittik.
Dur bakalım. Ben bununla geliyorum abi. Bununla geliyorum. Alın size biraz darbemden yiyin. Bunu kapatalım şu özelliği bir.
İyi akşamlar Gönül.
Şu an hepsi teker teker gidiyor.
Ben Gönül'ün lafını değil. Seninle bilgi vermeni merak ettim. Ee, Yıldırım Bey İstanbul'a gitti bugün.
Allah abi bizim peşimizde ha. Yıldız oyuncu kim olacak acaba? Arkadaşlar bu arada videoma like atıp kanalıma abone ol olmayı unutmayınız. yedi dakika olmuş abi. Dur ben birazdan kapatırım. Maç bitti. Kim maç? Yıldızı biz kazandık zaten. Yıldız oyuncu öylesine bir şeyler yazmış. Ama biz de iyi yaptık. on altı, şu anda on altı kupa kastık. İndirenler varsa yorumlara yazsın. Gördüğünüz üzere biz kazandık. Brawl Pass'tan büyük büyük kutu kazandım. Bir dakika. Açtım. Altın çıktı. Bir de Poco güç puanı. Knight güç puanı. Şunları bir yükseltelim.
Benim gerilim filmi izlememe ne gerek var ki? En iyi gerilim filminin yapımcısı, yönetmeni, oyuncusu bizim evimizde yaşıyor.
Tamam hadi bakalım. Bunlar Nita'yı seçsem.
Hoş geldin Hilmi.
Gönülcüm hallediyorum.
Poco seviye biri olduğu için onu seç.
Ay ben o kadar sıkıldım ki yani bu evden içim şişti benim. İçim şişti.
Ama bak Gönül, bir bakar mısın bana?
Tamamdır. Bir tane daha yapacağım, sonra kapatacağım arkadaşlar.
Temizleyeceğim diyorum.
Bu film yayından kalktı.
Hadi bakalım.
Ama sen çok fevri davranıyorsun böyle aldırmadan böyle filan.
Ben, ben mi fevri davranıyorum? Ya yaptırdığım botoks da üstünde senin yüzünden. O kadar gerilim filmi yüzümü gözümü çatamıyorum.
Tamam diyorum bak sana. Bu işi temizleyeceğim. O kadın bu şehirden gidecek.
Gitti mi? Gitmedi ama değil mi? O zaman işinde ensin anlamına gelir. Ama ben bir şey yaptım. Sana çok güzel bir valiz hazırladım. Şoföre verdim. Sen böyle git bir otelinde. Hmm, ben de birazcık nefes alırsın. Nasıl fikir?
Gönülcüm ne diyorsun böyle ayrılır gibi valiz maliz ha?
Yok yok. Ayrılmak falan yok. Ama yani ben fırsatları Olmadı ya da orada o yoldan olmadı. Biraz daha böyle uzak kalırsak sen bir düşünürsün ve kafan çalışır.
Allah, çok az kaldı.
Bulursun. O yüzden hadi gel. Hadi.
Ya bak ben bari brokoli
Sanırım bizi yenemez.
Yo, brokoli yeriz. Biz böyle yolda giderken atıştırırız. Hadi bakalım.
Şunu. Şunlardan yapalım. Şuraya bırakacağım. Biz kazanacağız. Biz kazandık bile zaten.
Hadi
Ben zaten şikayetçi olmasın dedim de.
Ve de maç bitti, biz kazandık.
Tuvalet Asiye'nin oğlunun babasıyım.
Yıldız oyuncu Calvin.
Sen hala ne konuşuyorsun lan?
Ya yeter artık lütfen.
Güzel.
Ben arabada bekliyorum.
Tamam, geliyorum.
Arkadaşlar ben artık videoyu kapatıyorum. Size de bu oyunu öneririm. Görüşürüz.
Şu haline, bizi düşürdüğün duruma bak.
Asıl sen benim düşürdüğün duruma bak Asya.
Ben sana hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Ne yapıyorsan sen kendin yap.